GÜNÜMÜZDE ÇOĞU İNSAN SAĞLIKLI BESLENMENİN ÖNEMİNİN FARKINDA, ANCAK KULLANDIĞIMIZ TENCERELERDE EN AZ TÜKETTİĞİMİZ GIDALAR KADAR ÖNEMLİ. ÖZELLİKLE TEFLON TAVA VE TENCERELER. UZMANLAR UYARIYOR. ÇİZİLEN TEFLONLAR KANSEROJEN VE TEHLİKE SAÇIYOR. MUTFAKLARIMIZDAKİ TEHLİKE TEFLONLA SINIRLI DEĞİL. ALÜMİNYUM TENCERELERDE BİR ONUN KADAR RİSKLİ. PEKİ HANGİ ÜRÜNLER SAĞLIKLI? UZMANIMIZDAN DİNLEYELİM.
TEFLON tava desem ne dersiniz?
Sağlığa zararlı derim. Çünkü bir zaman kullandıktan sonra çıtlamalar oluyor. O mideye giderse kanserojen oluyor.
Çizilen hiçbir ürünle yemek yapmaya devam edemezsiniz. Hayatınızdan, mutfağınızdan çıkartın. İster saksı diye kullanın. Ne yaparsanız yapın başka amaçla kullanabilirsiniz. Ama yemek faslından çıkarmak zorundayız.
Çizildiğinde ya da soyulduğunda yavaş yavaş zehirliyor, sağlığı tehdit ediyor. Aman dikkat, mutfaklarımızdaki bu tehlike sinsice hasta ediyor.
TEFLON tava kullanıyor musunuz?
Var, kullanıyorum.
Peki çizik var mı böyle ufak tefek de olsa?
Tabii, tabii haliyle. Ama ne yapacağız? Mecbur kullanıyoruz yani.
Çizik olanı atıyorum.
Atıyorsunuz hemen.
Atıyorum hemen.
Doğru olan o.
Anında.
Yanmıyor, yapışmıyor mutfakta. Hem pratik hem de kolay, ev hanımlarının işine geliyor ancak teflon tavalar çizildiği andan itibaren tehlikeli. Çünkü çizildikten sonra içindeki mikro maddeler yemeğe karışıyor ve böylelikle de kansere neden olabiliyor.
Teflonu kullandığımızda eğer sert bir metalle kullanmaya çalışırsak çiziyoruz ve ufak ufak bir takım küçük partiküller yemeğin içine zerrecikler olarak geldiğinde bizim fark edemeden aldığımız bu e, maddeler e, karaciğerde ve böbreklerde depolanabiliyor, sıkıntılar yaratabiliyor. Ve tabii kan sistemine gittiğinde çeşitli organlarda yığılıp atılamadıkları için e, kanser hücrelerinin tetiklenmesine neden oluyor. Yani esasında söylemek istediğimiz şu, D N A'nın yapısını bozuyor.
Teflon tavanın yanı sıra alüminyum tencereler de tehlikeli.
Her zaman şunu söyleyeyim, ne teflon tava, ne alüminyum, ne de bir başka materyal, ne de içinde bisfenol A içeren bir pet şişe sizi doğrudan hastalandırmaz. Ömür boyu kullandığımız için bunlar problem yaratır. Yani ufak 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 istenmeyen ve gözükmeyen miktarlar bile vücutta zarar verecek bir noktaya taşınabilir.
Peki doğru, daha doğrusu sağlıklı tencereler neler? Mutfakta hangilerini kullanmalıyız?
Bizim yapmamız gereken bir dökme demirler, iki çelik tencereler. Bunlar çok kıymetli çünkü bunların herhangi bir etkileşim alması söz konusu değil. Bir de tabii ki e, ülkemizde de üretiliyor. Cam nötr bir malzemedir. Gerek saklarken gerek pişirirken asla bir sorun yaşamaz.